Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Roblox'la VPN'le giriş yapmayı denedim ama olmadığı için artık bir Valorant girelim dedik. Bakalım nasıl geçecek arkadaşlar. Hemen başlattım böyle karşılaşma bulundu ekranından çünkü maç bulması uzun sürüyor. Kesebilirdim ama bu ekranda da konuşabiliriz yani. Ne seçelim? Daha bende açık olmayan bir sürü karakter var. Bu arada yorumlarda fikrinizi belirtin. Mağazama yıldız pençesi gelmiş. 5350 VP yaklaşık 1230 lira falan galiba. Bakmıştım da. 1200 lira zannedersem. Neon'u seçelim hemen hızlıca.
Bilmezsen çarpılır.
1200 liraya sizce değer mi yoksa ilerleyen zamanlarda indirimli bir şekilde gelir mi arkadaşlar? Yani indirimli gelse ne kadar indirimli gelir yani? Tam 1200 lirada bırakmışlar zaten. Genelde küsuratlı oluyordu. Çok iyi oynamıyorum arkadaşlar, böyle gameplay tarzında, kasma amaçlı değil. Spike hücum oynayacağım zaten. Kasmamı isterseniz kasarız. Ama çok iyi oynamıyorum arkadaşlar. Ona göre değerlendirirseniz iyi olur.
Duruyorum.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Ayaküstü bizi vurmasın da biri.
Ben kaçar. Biri gitti.
Kilimizi çaldı arkadaş.
Hadi hadi hadi.
Şu Neon'un Ace'inin bir taneye düşmesi çok kötü oldu arkadaşlar ya. Hiçbir işe yaramıyor resmen. Tekrar yenilenmesi de bayağı sürüyor. Jet maçı temizliyor gibi şu anda ya. Biz de öldürdük aslında o amını.
Hızlı hızlı.
Adamların aim'i pek iyi değil. Spectre almış zaten.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Onu öldüremezdik.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Balı öldürdü bence arkadaşlar ya. Orada zaten 3 kişi falan vardı. Hepsi 20 vurmuş olsa 60 yani.
Hadi vakit daralıyor.
Pek bir canı kalmamıştı. Kafasına denk geldi bir de kontrol bastığı için. Adamın eğimi aşağıdaydı, bir de merdiven vardı. Balı öldürdü bence.
Hızlı hızlı.
Şurayı alabilirsek.
Kestirmeden. Ultim hazır.
Bu maç bir de zaten Stinger var yani, çok da şey olmaz. Bak C de dolmamış ki.
Yük kalmadı.
Neredeler bilmiyorum şu anda. B mi A mı? AFK mı lan yoksa hepsi? Balı ölüyorduk az ya.
İsteyen gelsin.
Neyse.
Ayakta kalan son oyun.
Ultim hazır.
Abi adamlar nerede diye haritaya bakıyorduk. Adam o sırada beni vurmaya başladı.
Ayakta kalan son oyun.
Balı öldük yani arkadaşlar yani.
Son 30 saniye.
Gizlice bakmak yok.
Alamayacak bence arkadaşlar ya.
Spike yerleştirildi.
Bu adamın eğimi aslında iyi ama belki alabilir.
Sis atıyor.
Odin'i var ya. Eğimine güvendi de keşke Stinger alsaydı.
Bu yarının son.
Gene öldüremezdi muhtemelen de. Canını azaltırdı en azından. Odin ne abi ya? Ultimizin olduğu el. Bakayım rakip Neon'da ultisi muhtemelen dolduramaz ama Jett'in ultisi varmış. Eğimi de iyi herhalde. 7 kill almış çünkü.
Durdurun şunları lütfen. Teşekkürler. Ben kaçar.
Şöyle bekleyeceğiz.
Hadi hadi hadi.
Gelmiyorlar, okey. Buradan gelecekler bence. Dönecek.
Yürü. Hızlı hızlı.
Buradan gelecekler galiba ya. Döndüler mi?
Hadi hadi hadi. Git başım.
Ya bir git Allah aşkına ya. Oradan nasıl ateş edebiliyor ya?
Son 30 saniye.
Yalan bence arkadaşlar. Sage bir tık hile gibi geldi. 2 kill almış ama.
Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
Skye da arkalarına geliyordu hem. Rakip Sage'i. Keşke bizde Sage olsaydı ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ben kaçar. Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
Neon'a bakacağımız zaman aslında arkadaşlar çok gereksiz.
Ben kaçar.
Siz oynadığınız zaman eğlenceli ama rakibe gelince çok sıkıcı bir karakter yani. Sıkıcı dediğimiz karşı tarafı içinde eğlenceli oluyor arkadaşlar ama çok saçma bir karakter yani FPS oyunu için baksanıza şuna.
Hızlı hızlı.
Çok aşırı saçma yani. Baksanıza buradan mesela normal bir karakter olsa kurtulamazdınız.
Bu taraftan.
Sen nasıl öyle biliyorsun ya? Allah aşkına Gekko.
Ah. İyileşsin ekibi.
Ben öldükten sonra iyileştirici açıyor adama bak. Ama herhalde tam hasar alırken beni iyileştirmeye çalıştım. Güzel deneme aslında da öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum. Tam hasar alırken acaba iyileştirebiliyor mu? Sage iyileştirebiliyor da Skye zannedersem iyileştiremiyor.
Abi eğimini hareket ettirmesi tam kafasındaydı ha.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Niye kaçıyorsun lan? Dönmüş adam lan. Of.
Paralandı.
Dönmemiş. Neon dönmüş de galiba Neon arkalayacak ya.
Geliyor, tut.
Ayakta kalan son oyuncu.
Patladı galiba.
Tek tabanca.
Buna ne deniyordu? Hah, başkası adına utanmak.
Son sayı.
Hadi takım. Çantanın son düdüğü.
Bak Sniper'da neydi bu? Marshall.
Ben kaçar.
İyi oynarım arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim de. İyi oynarım hakikaten. Görürsünüz zaten şimdi nasıl oynadığımı. Eğim koymalarına rağmen hoppala.
Ben kaçar.
Jet'in ultisi mi var? Yo. Bir git ya. Neon'u reportluyorum arkadaşlar. Neon'u reportladım. Orada olduğumu bilmiyordu. Sağa bak. Onun gözünden sağa bakabilirdi ama gitti sola baktım. Şüphelendim ben bir tık arkadaşlar ya.
Bir düşman kaldı.
Kim daha güçlü?
Jet bayağı iyi oynadı ya.
Saldıranlar kazandı.
Helal olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Videonun devamı için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Özellikle yorum yapın. Bu hemen hançeri gösterelim. Hançeri alınır mı alınmaz mı? İlerleyen zamanlarında daha iyi bir indirime girer mi diye. Ya da şunlardan birini de alınabilir. Bu çok güzel ya. Hem de ucuz aslında. İndirimde değil ama ucuz. Çok hoş ya. Bu böyle bir de animasyonunu aldığınız zaman galiba açılıp kapanıyor falan şu balık gibi olan yerleri. Çok güzel arkadaşlar yani. İsterseniz alırım, istemezseniz almam. Yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Görüşmek üzere.